Gölge gölge, mavi gölge, bu maceranın adı Mavi Gölge.
Ne oldu? Ne istiyorsun?
<laughs> Maket araba istemediğim kesin.
Kasket. Maket araba lisede kaldı.
Hiç de öyle görünmüyor. Yıllar geçti ama hala kaybetmeyi kabullenemedin.
Beni daha fazla sinirlendirme. O olayı çoktan unuttum.
İyi yapmışsın. Zaten ben daha çok emek vermiştim. Kendi kendine hakkımı yedin deyip durdun.
Sen mi daha çok emek verdin yoksa ben mi? Sen her zaman hazıra kondun.
Ya demek öyle. Kendine çok mu güveniyorsun? Var mısın o zaman yeni bir yarışa? Kim daha başarılıymış görelim.
Nerede, ne zaman?
Bir gün sonra lisedeki sığınağımızın olduğu yerde.
Biz kazanırsak peşimi bırakacaksın.
Biz kazanırsak da gölgenin yazılımını vereceksin. Kabul mü?
Kabul.
Aslında bu kadar kolay kabul edeceğini sanmıyordum efendim.
<laughs> Çünkü onu en zayıf noktasından yakaladım.
Haklısın, bence de yapabiliriz. Ama daha öğrenecek çok şey var.
<laughs> Düşünsene, kapıda kocaman harflerle Uzay ve Mavi Bilim Evi yazılı olacak.
İçinde laboratuvar, bilim ve teknoloji odaları olsun. Dede, neyin var?
Efendi Kasket, gölgenin yazılımının kopyası karşılığında bir yarışma talep etti. Hırsıma yenildim ve kabul ettim. Ya kaybedersek?
Nasıl bir yarışma olacak usta?
Bilim teknik yarışması.
Çok sıkı çalışırız dede. Biz gölge takımıyız.
Evet ustam, daha önce kaç kez yendik onları.
O zaman ne bekliyorsunuz? Getirin yazı tahtasını.
Evet. Soruları yazıcıya gönderdim. <laughs>
Birinci soru. Köpek balıklarının vücutlarında kaç kemik vardır?
Cevabı merak ediyorsanız çalışmaya başlayın.
<laughs>
Kazanamazsak ne olacak?
Efendi Kasket'in her zaman B planı vardır.
Elektrikli alet çalışırken suyla temas etmemesi gerekiyormuş. Peki neden? Sen söyle Mavi.
Çünkü su iletkendir. Yaralanmalara sebep olabilir.
Kaç gezegen vardır?
8 tane vardır. Güneş sistemindeki en büyük gezegen de Jüpiter'dir.
Dede, biz onlara ne soracağız?
Tabii ki çalıştığımız soruları küçük hanım.
Ha? Söyle bakalım, köpek balıklarında kaç tane kemik varmış?
Hiç yokmuş. Sıfır kemik yani.
Ne yaptınız? Tüm sorulara çalıştınız mı?
Evet efendi Kasket.
Şimdi anlarız. Ormanlar küresel ısınmaya mı sebep olur yoksa erozyona mı?
İkisi de değil.
Ha?
Ormanlar oksijen kaynağıdır.
<laughs> Evet, böyle şaşırtmacalı sorulara da hazırlıklı olun. <laughs> Ben kazanacağım, ben.
Gölge, Gölge orada mısın?
Buradayım abi. Sen hala neden uyumadın?
<sighs> Yarışma heyecanından gözüme uyku girmedi.
Merak etme. Her ne olursa olsun hep yanında olacağım. Tıpkı ay gibi.
İyi ki varsın Gölge.
Çukur tuzağı hazır mı Fırat?
Hazır efendim. Erkenden hallettim.
Tuzağa gerek kalmasın. Kolay yoldan halledelim.
Emredersiniz efendim. Yarışma başlayınca sizi arayacağım.
Nerede bu tablet? Şimdi buradaydı.
<laughs> Sen biraz heyecanlısın dede.
Merak etme ustam. Çok iyi hazırlandık. Kesin biz kazanacağız.
Hadi çocuklar, hadi arabaya binelim.
Benden iki tane olması fena olmaz. Hem sen de çok iyi biliyorsun ki gölgeden öyle kolay kurtulamazsın Sami Usta.
Kaybedersek senden iki tane olacak. Ama biri kötülüğe programlanacak.
Efendin nerede Fırat? Sizi yalnız mı bıraktı? Zamanında bana da aynısını yapmıştı.
Heh, buradayım Sami. Ekibimin başındayım.
Beni şaşırtıyorsun Kasket. Neyse, her doğru cevapta 3 adım ileri, yanlış cevapta ise 4 adım geri gidilecek. Herkes hazır olduğuna göre ilk sorumuzu soruyorum. Bilgisayarın temel parçalarından 3 tanesini söyleyiniz.
Anakart, işlemci ve RAM.
Doğru cevap.
Suyun kaynama derecesi kaçtır?
100 derece.
Cevap doğru.
Rüzgar enerjisi hangi tür enerji kaynağıdır?
Yenilenebilir enerji.
Doğru. İlerleyebilirsiniz.
İşte sıra geldi son soruya. Gölgenin yazılımının kopyası benimdir. Yörüngesinden çıkmadan dünyayı takip eden uydunun adı nedir?
Merak etme. Her ne olursa olsun hep yanında olacağım. Tıpkı ay gibi.
Ay gibi, ay gibi, ay gibi. Buldum. Uydunun adı Ay'dır.
Cevap doğru.
<laughs> Bildik.
Evet kasket. Fırat tuzağı kurarken buradaydım. Çünkü yarışmayı kazansak da yazılımı almak isteyeceğini biliyordum. Yani yine senden bir adım öndeyim. Daha fazla zorlama eski çırak. Bu olmadan çalışmaz. Sistemi devre dışı bıraktım. Hiç değişmeyeceksin değil mi? Hep hile ve kurnazlık peşindesin.
Ah gölge, yazılımını alacaklar diye öyle çok korktum ki.
Ben her zaman senin yanında olacağım Mavi.
<sighs> Ucuz atlattık.
Hiç sorma. Paçayı kurtardık.
Cevapsız sorular!
Son sözü söyledi. Bence oturabiliriz.
Gölge gölge, mavi gölge, bu maceranın adı Mavi Gölge.